Hepinize merhaba dostlar. Ark Survival Evolved. Allah sinek gibi seni. <laughs> Allah'ım tam girişin ortasında sivriler bastı gene ya. Hepiniz hoş geldiniz Ark Survival Evolve'e. <laughs> Ne yapıyoruz bugün? Bugün biz aslında bayağı bir yenilik yaptık. Flag giysilerimiz falan var. Çeşitli itemlerimiz var. Birkaç tane daha var ama onları sandığa koyduk. Sebeplerini açıklayacağım. Başka. Bugün aslında biz gündüz girdik. Yani gündüz vakti kayıt yapacaktım ben ama öyle bir sıcak. Öyle bir sıcak olamaz. Yani böyle artık ter akıyordu benden. Hani oruç kafa dedim yok bu iş daha yürümez. Kaydı durdurduk ama bir 20 dakika falan kayıt vardı. Onu şimdi ben size özet olarak hani ne yaptık falan görün diye. Hatta buradaki sevimli kunduz kardeşimiz var artık. Bu kunduzumuz da niye bunun ismi Dilek mi? Ha, Dişlek. <laughs> Allah seni.
Dişlek.
<laughs> Neyse öyle değişiriz onu. Kunduz bir kardeşimiz var yeni. Bunu ayaklı simiti olarak kullanacağız böyle. Yani simitinin yaptığı her şeyi yapabiliyor burada. Bunu yakaladık. Bu şu an aklıma gelen bu. Az sonra da Argentavis avlamaya gideceğiz. Çünkü yorumları okuduk. Oranın derinlerinde bayağı yaşanılabilir bir dünya varmış ve oraya lavlardan dolayı geçemiyormuşuz. Kuşla gidin demişsiniz. O yüzden tüm gün hazırlığımızı yaptık. Dedik akşam saati kayda gireriz. Neyse ne çok konuştum. Hadi bakalım ben size kısacık şöyle uzatmadan bir özete alayım. Ondan sonra Argentavis avına devam ediyoruz. Quetzal var şurada. Heh bak tepedeler mi?
Quetzal.
Aynen tepedeler kanka. Aşağıda da varlar. Her yerdeler. Gel. Tepeye çıkalım, oradan oklarız.
Kanka 10-15 tane var ve bunlar çok güzeller.
Aynen öyle. Gel bakalım. Aha da buradan bence yakalarız. Ne diyorsun?
Kuşları kapat da.
Ha, ataklarını değil mi?
Hmm.
Neutral, pasif. Tamamdır. Takip de etmiyor. Güzel. Şimdi bunu... Evet arkadaşlar şeye geldik. Kuşların yanına geldik. Şimdi bunları yakalamaya çalışacağız da bakalım tutturabileceğimden pek emin değilim buradan. Yine de deneyelim. Crossbow'un hiç
Oğlum bunlar nereye gidiyor? Bunlar göç mü ediyor?
<laughs> bilmiyorum ki biz.
Ne yapıyor?
Bak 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 iki tane daha geliyor.
Kanka vurdum. Vurdum vurdum. Hilmi geliyor. Üsttekine vuruyorum, alttakini al. Çabuk Hilmi. Hilmi.
Kanka gitti. O biri düştü.
Tamam senin o nereye gitti lan o? Kanka senin kuşu kapamamışsın.
Yere düştü. Durmuyor ki.
Ha o da bayılmış.
He.
Yalnız o yiyecek ha onu. Ha iniyor. Tamam durdur sen onu. Ben şuna bir bakmam lazım.
Durdurdum.
O. Ha altta. Dur altta. Evet arkadaşlar, usta sniper gibi yeteneklerimle vurdum onları. <laughs> Direkt, direkt ego tavan. <laughs> Şimdi pot food inventory tame. Tamam, etleri getirmişim yanıma. Koydum. Haydi bakalım. Evet dostlar, şimdi bunları eğitelim. Bunları eğittikten sonra gelirken şu tarafta ilginç bir şey gördük. Okyanus aşağı doğru akıyordu orada ve ne oluyor ya havaya? Oradan bakmamız gerekiyor. Kanka bu level 4 bu arada. O kaç?
8.
12 level mı alıyordu bize eğitince?
Kanka o şeyden şeye değişiyor ya. Bazen hiç almıyor. Bazen 15 level alıyor.
İnşallah alır bunlar. 4 level. Bilmiyorum pek beni taşıyabilir mi? Bir bakayım ağırlığı ne yapıyor?
Taşır taşır.
Oo, 350. Tamam kanka tamam.
Aynen öyle. Bak 900'de enerjisi var.
<laughs> Aynen. Yalnız saddle'lar yanımda mı saddle? Aynen tamam, yanımda getirmişim saddle'ları, güzel. Narkotik de getirdim ben biraz. Lazım olursa söyle.
Bende de var.
Tamam güzel.
Narkotik. Biliyorsun narkotik dışarı çıkmıyorum.
Aynen. Evet arkadaşlar, Argentavis'leri eğittik. Şimdi şuradan okyanusun döküldüğü yere bakacağız. Çok garip bir görüntü var açıkçası orada. İlgimi çekti. Görelim bakalım ne var, ne oluyor, ne bitiyor orada. Daha sonrasında da eve yöneleceğiz. Oğlum bu arada hayvan resmen hiç etkilenmiyor ha benim ağırlığımdan.
Hmm.
Staminası da çok güzel. Allah'ım.
Kaç stamina var?
Hızı kaç acaba? Hızı %100'müş yalnız. Bunun hızını biraz arttırmak lazım. Kaç stamina var?
Kanka hıza vereceksin zaten.
900.
Aynen benim de. Hıza vereceksin zaten bu hayvanda. Bir şey yap.
Aynen öyle. <laughs> Bizimkiler ne yapıyor öyle?
İşte onlar bunlar hızlı ya.
Oo, çok tatlı duruyor be. Gel yanıma da fotoğraf çekinelim. Dur baby geliyor. Aşağıda mamutlar falan da var ha burada.
Aşağıda ayı da var kanka. En sevdiğim popülasyon.
Neyse eğitiriz onları. Hadi gidiyorum gel.
Kanka buranın bir yere gittiğine emin miyiz?
Hiçbir fikrim yok. Ben ilk defa geliyorum.
Bayağı garip bir yer çünkü burası. Oğlum okyanus dökülür mü buradan Allah aşkına, bu ne?
Kanka hani böyle eskiden çizgi filmler vardı ya. Böyle dünya dikdörtgen olurdu böyle.
Dünyanın sonu değil mi? Ha işte aynen. Perry Pratchett hikayelerine döndü iyice.
Herhalde onu yapmaya çalışıyorum.
Nasıl staminamız biterse ne olacak çok merak ediyorum ben.
Ben yukarı çıkıyorum kanka.
Bakayım bir. Benim staminam daha yarıda.
Benim de yarıda da.
Bak şurada kayalar var gibi dur. Sanki oralarda şey yapabiliriz. Dinlenebiliriz gibi. Yanaşalım bakalım.
Hadi şeye girelim ya, mağaraya girelim.
Aha!
Boş ver.
Lan!
Ne?
Aa bir dakika ne oldu? Kanka şu an su yok ve havada yüzüyorum. <laughs> Hilmi şu an çok garip kafalar yaşıyorum şu anda. Dur Aquaris gel. Aquaris gel. Kanka binemiyorum, kaldım burada. Ana! Oğlum dünyanın oksijenim falan bitiyor. Yavrularım gelin buraya. Sahibinizi kurtarın lan. Kaçın. Tamam bindim, kaçıyorum şu anda. Dostlar nasıl bir yere geldik biz böyle? Hilmi. <laughs> Hilmi kaçıyorum. Bir daha da gelmem ben buraya.
Kanka ben yukarıda bekliyorum zaten seni.
Kuş bir yavaşladı böyle, bir ağır bastı bir. Ana. Aman tanrım dediğim. Aquaris buraya saldı. Harbiden tam salınmalık yer yapmışlar. Böyle yer mi olur? Şuraya bak.
Sen hadi boş ver de şeye gidelim o.
Geliyorum geliyorum. Eve geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar şimdi buradan eve gideceğiz. Burası merakımızdan gelmiştik zaten ve açıkçası merakımı garip bir şekilde giderdim.
Kanka dur. Uçağı buldum.
Uçağımı buldum.
Hmm,
Tamam al onu da.
aldım.
Tamam haydi eve. Aa geyik gibi bir şey var değil mi burada?
Kanka o geyikler bir güzel. Bir zıplıyor.
Harbi mi?
Mükemmel hayvanlar.
Oğlum buraya gelip eğitelim bunlardan. Bak mamut falan da var.
Hmm.
Kaplan, gergedan var.
Bak şey var. Bak gergedan var.
Gergedan var. Oğlum şey gibi lan burası.
Kanka şey izledin mi?
Buz devri gibi.
Hobbit izledin mi? Hobbit izledin mi?
Tabii oğlum izlemem mi?
Bu Hobbit'te bir tane şey vardı. Geyik vardı. Hatırladın mı?
Aa, şey elf.
Elf kral. Ha,
Adamın adını unuttum bak birden deyince.
Onun geyiği gibi.
Onun geyiği. Aynen öyle. Oğlum burası bildiğin buz devrinin vahşi hali gibi ha. Neyse hadi dönelim eve.
Aynen, hadi gidelim.
Evet dostlar, buradan eve kadar yolculuk uzun. Açıkçası video hani mağara kısmında sığsın diye keseceğim bu araları. Hani büyük ihtimalle buraya gelene kadar da birkaç yeri kesmişimdir. Ben kesmiş olacağımdır. Hani maksat videoya daha fazla içerik sığdırabilelim diye ve hadi bakalım evde görüşürüz. Allah Allah. Ne doldurmuyor ya? Tamam. Şey de fullledim. Çok güzel. Şimdi yukarıdan teç ve fiber alacağız yanımıza. Sonra hazırız. Evet arkadaşlar, neredeyse hazırız. Allah'ım beni kaptı götürüyor. Tamamdır. Şuradan şimdi hemen hemen her şeyimizi aldık. Bir tek aşağıda bulamayacağımızı düşündüğümüz şeyleri alacağız. Kanka yatak da alalım mı yanımıza? Oraya atarız. Gerçi foundation mı gerekir onun için?
Kanka aynen öyle. Tam ben diyecektim.
Bir tane de foundation mı alalım yanımıza?
Hiç gerek yok. Bence gerek yok. Ölmeyiz kanka, zaten kuşlarla gireceğiz içeri.
Tamam, fiberi falan aldım ben.
Dümdüz geçeceğiz.
Burası tamam. Burası tamam.
Herhangi bir şekilde bir şey eğiteceğiz mi?
Bir şey eğiteceğiz mi? Onu bilmiyorum. Şurada son kalan narkolarım falan kalmış mı? Onlara bakalım. Gunpowder biraz yapmışım. Azıcık da aslında pompalı mermisi üretebilirim şu an. Gunpowder'ımız var. Ne diyorsun?
Vallahi kanka ondan değil, ben yani bu şey oku, taş oku mu kullansam yoksa trank oku mu kullansam diyorsun.
Ya ben şu an taş oku koyacağım ilk. Çünkü kapışarak şey yapıyoruz.
Ben de öyle koyayım.
Gerektiğinde tranka döneriz. Şuradan ben shotgun'a çok azıcık daha bakacağım.
Hmm.
Bekle. Dur. Şunu alalım. Aa, ne üretirsek kar arkadaşlar yanımızda aşağı gidince çünkü bir süre normal buradan kopuk bir halde olacağız. Tamam, 4 tane daha yapıyor. Güzel yapsın. Tamamdır. Bunu da aldım. Kaç tane oldu? Pompalım. Kanka 16 tane var şu anda pompalım. İyi kötü çok zorda kalırsak onları şey yaparız. Abanırız. Hadi hazır mıyız?
Hazırım.
Allah'ım kendimi yolculuğa çıkıyor gibi hissettim ha. Nerede benim Aquaris'im? Burada. Bu arada kuşumun ismi Aquaris. Stamina, oksijen, weight ve speed.
Şeyi aldım. Dişleyi kaptım.
Tamam. Onu niye götürüyoruz?
Simiti kırılacak çünkü bu aşağıda şeylerimiz.
İnşallah kırılmaz. Peki kanka yanımıza metal aldık mı?
Metal aldık mı? Çok güzel bir soru.
Kırılacak diye simiti götürüyoruz da metal götürmüyoruz şimdi.
<laughs> Bilemedim şu an, dur. Gerçi kuş var.
Kanka
Atlar kaçar mıyız?
bence de atlar kaçarız. Hiç gerek yok.
Tamam, dişleyi bıraktım o zaman buraya. Haydi dostlar, dişlek olmadan gidiyoruz. İnşallah elimizde kal. Odun, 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 odun. Hilmi. Neyse orada girmeden şey yaparız. Kırarız odun bir iki tane.
Tamam.
Şimdi buradan A noktasına gideceğiz. A noktasından B noktasına nefret ederdim o sorulardan.
Ben çok severdim kanka.
<laughs> Yok kanka.
Matematiği hala çok severim. De okuduğum bölümde bir alakası kalmadı artık.
<laughs> Gel bakalım buradan. Pam pa pam pa pam pa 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 pam. Resmen dünyanın sonuna gittim oğlum ya. Kanka çok acayipti biliyor musun? Böyle giriyorsun, suda yüzüyor gibisin. Oksijenin falan azalıyor ama su yok ortalıkta.
Kanka birkaç bölüm sonra bu denizin altındaki hava kabarcığına falan gittiğimizde o zaman göreceğim seni.
Aa, aynen aynen gidelim. T-Rex falan da eğitelim.
Aynı mantık.
O gigantoyu kölem edeceğim. O intikam unutulmayacak.
<laughs> Önce Quetzal.
Aynen 65 olduğumuzda arkadaşlar Quetzal'ı eğiteceğiz ilk önce.
Kanka o zaman şeyin Giganto'nun isminde fıstık koy. Bin üstüne vur kırbacı.
<laughs> Allah'ım.
Vallahi bak bin üstüne vur kırbacı.
Evet olabilir. Bola fırlatır dururum kafasının arkasından. Gerçi hayvan bizim olunca kıyamayız da.
Yo hiç acımam.
<laughs> Dur bakayım nereye gidiyoruz şu an?
Düz git kanka tamam. Tam karşımızda.
Evet dostlar, mağaramızın girişine gelmiş bulunmaktayız. Hilmi seni gene ışınlayacak. Değil mi bu şey? O ne orada? Oğlum yılan zannettim, Allah kahretmesin, yerde öyle bir şey vardı ki gölge.
Ne?
Şimdi nerede giriş? Şurada. Şimdi bir inelim.
Bir stamina.
Aynen stamina şey ağaç.
Aslında kanka buraya mı yerleşsek?
Buraya mı diyorsun?
Hmm. Bak kristal var. Yanımızda metal var.
Değil mi?
İçeride obsidyen var.
Ağaç var. Aa bak su var burada.
Hayır bak. Heh, içeride de obsidyen var.
Aa, mantıklı. Aynen buraya yerleşebiliriz.
Bak hatta küçük burada şeyler otlar var.
Evet. Hem de tepe noktada.
Otlardan da.
Tepe noktada hem de.
Aynen öyle. De işte şey sıkıntı olur.
Ne?
Hayvan temleyemeyiz. Ya da buraya şöyle kanka ikinci bir ev yapalım.
Kankacığım 40 tane de odun aldım yanıma. Artık campfire falan her bir şeyimize herhalde yeter diye düşünüyorum.
Yeter.
Haydi gidelim.
Hani kanka sen birinci sezonda bir dağın içine şey yapmıştın ya.
Hı. Oğlum o çok büyük pişmanlıktı ya. Hiçbir işe yaramamıştı yalnız o. İniyorum aşağı, hazır ol.
İnin yanında. O, bak ben direkt içerideyim kanka.
Tamam.
Çok yavaşsın ya.
<laughs> Oyun gene hata vermez inşallah.
Çok yavaşsın ya.
Geçen gün burada verdiydi o hatayı değil mi?
İçeride verdi. Hakikaten çok yavaşsın ya.
Şeylerimiz orada mı? O saçma hayvanlar orada bekliyor mu hala bizi?
Neylerimiz. Vallahi bilmiyorum, ben geldim de hiçbir şey yok burada.
Ben de indim. Aynen bir cacık yok. Haydi gidelim. Nerede? Şuradan.
Hadi gidelim.
Evet, geçen sefer ayaklarımızla geldiğimiz yere bu sefer uçarak gidiyoruz. Şurada stamina'yı fullleyelim mi? İleride inecek yeri zor bulacağız. Tıp tıp.
Direkt kestirmeden gidelim kanka.
Aynen öyle, şuradan uçacağız.
Ha.
Haydi gidelim.
Lav da mükemmel görünüyor ya.
Şu an altından gidebiliyor muyuz buranın?
Kanka altından yoktur falan filan hiç şey yapma.
<laughs> Şu an çok meraklar içerisindeyim yalnız.
İlk de ölmedik. Bunda kesin ölürüz bak. Bu gidişle ölürüz ya.
Oğlum orada bir şeyler var Hilmi. <laughs> Hilmi dayanamıyorum. Kanka bir yer var burada.
Yürü yürü.
Kanka geçtim ben. Ha yo, bir dakika, köprü bura.
Tamam.
Oradan girdim, buradan çıktım galiba.
Tamam.
Tamam.
Köprülerin altından gidiyor kanka, problem yok. Ben de yukarıdan gidiyorum.
Tamam. Nerede bizim hayvanlar?
Burada her yer örümcek, <laughs> her yer yılan. Kanka senin bak. Ne oldu bir bak.
Ne oldu?
Oyun bukta kaldı.
Ama
Dışındasın dedi, beni lavın içine attı.
neyin dışındasın dedi?
Menzilin dışındasın dedi, beni lavın içine attı.
Biz o menzili çözmüştük bir de deme.
Ay, lavın içine attı beni ya.
Of.
Oyun gene kapandı. Gene bukta kaldı.
Allah'ım ya Rabbim. İşte DLC'nin zararları arkadaşlar. Yani.
Vallahi bak.
Ne? Aa buradasın lan. Kanka yapacak bir şey yok.
Ha.
Gel. Gel. Devam. <laughs> En kötü seni akrep maması olarak kullanırız. Gel.
Yo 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 yo.
<laughs>
Kanka kuşum aşağıda, kuşum aşağıda, kuşum aşağıda la.
Hani? Aa ölmemiş.
Aşağıda.
Oğlum akrepler aşağı düşüyor.
Ha, onu bir çağır da.
Tamam sen çağır onu. Geliyor mu? Kanka sanki o lavların içinde. Yok.
Tamam geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor. Geliyor, çık yukarı.
Tamam çıkalım.
Bebeğim benim.
Gelmiyor lan.
Çağırdım kanka.
Hah geliyor. Geliyor.
Göremiyorum şu an ben.
Hah geliyor şu an, tamam. Şimdi seni ona bindirecek güvenli bir yer bulmamız lazım. Sanki şurası.
Bu köprü. Aynen buralar güvenli gibi.
Altı bıraktım.
Hemen ben de staminamı doldurayım.
Neredesin?
Kafanda geziyor bak. Atla hemen ona. İyi, en azından hayvanın ölmedi kanka.
Ölmek üzere bu da.
Yedir falan bir şeyler böyle. O sağlığını toparlar.
Yok, et kalmamış ki içinde.
Yok mu? Dur bakayım. Ben vereyim dur. Bekle. Benimkinde vardı. Hii! Oğlum o kadar hazırlık yaptık. Bunlara şey getirmemişiz ya.
Kanka bir şey öldürürüz şimdi buradan.
Dur. 3 oğlum 3 tane çiğ et koydum.
Hadi gidelim ya.
Hepsini yedi. Aman pişmiş et. Açlığı ne durumda onu? Çok açsa vereyim ben.
Yok kanka çok aç değil.
Tamam. O zaman haydi gidelim gel. Aşağıdan keseriz bir şeyler.
Yanımda dur da.
Of. Aynen. Ya biz onu ayarlamıştık da büyük ihtimalle mağarada o ayar bir şekilde çalışmıyor galiba. Oğlum aşağı çok fena Hilmi.
Hmm.
O centipede'lerden var, kırk ayaklardan var her yerde. Bence fazla yanaşmadan geçelim. Tükürür mükürür tek atar kuşa.
Kuşu geç. Sen çok hızlı gitme de ben bir yetişeyim ondan sonra.
Tamam.
Mesela şimdi demin lavın içine attı. Lavda anlık öldüm de burada acı çekmek istemiyor.
<laughs> Aşağıda panik panik koşarken düşünemedim seni şu an. <laughs> Oo, oğlum odun modun her şey var ya burada.
Sen bir çık göreceksin neyin ne olduğunu.
Allah, nereye gidiyoruz? Aman tanrım.
Kanka yerin güneşi bile var baksana.
Aman tanrım. Oğlum. Vay be. Harbiden güneş var orada.
Oraya çok gidince yanıyorsun işte.
Yanmalıyız Hilmi. Ateş bizi <laughs> çağırıyor Hilmi. O ateşi kırabiliyor muyuz acaba bir şekilde?
Kimse giremez. Sen de dışarı çıkamazsın.
Burada yaşarız ya. Suda ilgi. Aa, suda şey vatozlar falan geziyor ha. Stingray'ler var. Yunus balığı var. Bura bayağı derin bir su galiba.
Herhalde kanka. O vatozlardan da içeceğim.
Bunlar çok tehlikeli ya.
Var aklımda.
Beni kesmişlerdi.
Kanka o kadar hızlı yüzüyorlar ki.
Evet, fark ettim ben o gün. O gün fark ettim. Oğlum çok güzel burası.
Bayağı aşağıda bayağı bir şeyler var. Sen neredesin bu arada?
Kıyıda dodo kesiyor.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ay Allah'ım ya abi. Adam yeni dünyaya geldi. Hala Dodo peşinde ya.
Kanka ne yapayım? Et yok içinde hayvanın. İndim dedim şey keseyim. Adı ne onun? Pterodon keseyim. Bir baktım öldüğüm aklıma geldi.
<laughs> Bugün pek bir aksiyona girmedik. Daha çok keşif bölümüydü. Aksiyonu daha çok sanırım bir dahaki bölümde yapacağız gibi duruyor. Çünkü Argentavis değil, Quetzal eğitip daha sonra Giganto ve T-Rex eğitmeye çalışacağız. Artık onların vakitleri geldi. Level'larımız da ufak ufak yetişti. Tabii de güzel bir ev yapmamız gerekiyor bir yere diyeyim ve umarım beğenmişsinizdir. Hadi bakalım. Ben her ne kadar like atın desem de zaten belli arkadaşlarımız atıyor. Çok teşekkürler onlara. Geri kalan ne yaparsam yapayım atmıyorlar artık. Siz bilirsiniz. Yine de hepinize iyi seyirler. Hepinizi seviyorum. Haydi görüşürüz. Hoşçakalın.